Vurun lan pezevengi. Ne yaptınız lan? Bunu niye vurmadınız oğlum?
Bu da mı pezevenkmiş?
Ne bileyim lan ben, Atıf'ı niye vurdunuz?
Zaten pezevengin önde gidenidir. Bayrak tutanır o abi.
Hanginiz pezevenk ben anlamadım ya.
Hobi olarak başlamıştım. Artık profesyonel.
Bir tane emanetimiz kaldı. Seni de mafyamızın emanetçi başısı yapmadık mı?
Vallahi güveninize çok teşekkür ederim. Layık olmaya çalışacağım. Lakin haberim yoktu. Emanet masanın üzerinde duruyordu. Pantolona potluk yapıyor, beklentiyi yükseltiyor deyip yanıma almadım sizde vardır diye. Canısı! Hani uğruna ölürüm manasında.
Tamam. Duymadım ben.
Canısı dedim, canısı.
Lan mal değneği. Duymamış olayım manasında. La ne oluyor lan? Niye Oğlum niye vuruyoruz lan bak? Çekerim emaneti, silerim adaleti. Ne vuruyoruz lan?
Kim? Ben benimkini evde unutmuşum da. Yani
Lig oynarken Winning Eleven bile daha vasıflı bir takım veriyor. Canısı diyor, öldürür lan seni. Hamsik, öldürür bak seni. Bu yapma yarada götüne benzedi.
Da bu hafta sende, o da kurul kararı.
Lan 2 dakika tuvalete gittik, bütün işleri bana kasmışsınız. Sikerler ha. Bana mı yürüyorsunuz oğlum? Abi ben bu mafyaya kendimi ezdirmeye gelmedim. Dönemcilik var diye 2 kere askerden kaçtım ben. Ezdirmem size kendimi.
Aferin lan.
Ha.
Ezdirme kendini. Ezmeyin siz de çocuğu.
Daha değerli bir maden var. Kurşun madeni. İsterseniz sıkayım, boş kovanı alın, tüm parayı verin. İsterseniz namludan dolu halde çıkarayım, siz de bana parayı verin.
Diyeceğim. Nasıl?
Çalışmış. Çalışmış. Aparmış.
Ney apar?
Apar.
Bilmiyorum ama birazdan buradan silahlar çekilecek.
Abi götünü yiyeyim vallahi açıklayabilirim. Biz de emir kuluyuz.
Bir kişi eksik ama.
Öpüşürken dudağını ıslatıyordu. Yapacak bir şey yok. Abi bizzat ben kendim reisin kulağını yalamış adamım. Bizim sağımız solumuz belli olmaz. Her an temas gerekebilir. Güvenliği nasıl oyalayacağım lan ben? Müslüman, uyuman. Videosundaki adam gibi kaldım, ne diyeceğim lan ben? Ulan biz mafyaydık, hangi ara soyguncu olduk? Seni oto tamircisinde arabanın altından çıkarsak şaşırma. Adam reis değil, iş ve işçi bulma kurumu.
Bana mı seslendin?
Sana oksijen veren ağacın yaprağını sikeyim ben.
Beyler sağlam durun, sayıca üstünlük bizde. Kaçtı. Adam kaçtı. Adam kaçtı. Aa! Şimdi yarrağı yedik.
Ama görüyorum ki burada öyle bir ortam yok, değil mi?
Maalesef yok.
Şimdi ben birinizi döverken diğerleri de benim yarim gelişinden bellidir'i söyleyecek. Sadistçe mi? Evet. Sikimde mi? Hayır. Senin yaşın kaç yavrum?
Kaç gösteriyorum? Bence 38.
Boyun müsait, çatılar da geniş, yaşın kurtarıyor.
Hanımefendi merhaba.
Elimde bankanızdaki tüm paralardan daha değerli bir maden var. Kurşun madeni. İsterseniz sıkayım.
Numaranız kaç beyefendi?
0216 60.
36 yandı.
Ne?
36 numara siz misiniz?
Ne o?
Yani biraz sonra burada olacak olan 18 artı her şeyi seyredebilirsin. Yırttın.
Cinsel içerikli mi, şiddet içerikli mi?
Şiddet.
Ben gideyim.
Yeşil gözlü. Gel bakayım buraya.
Benim yarim gelişinden belli. Gel gel aman gelişine, gül gül aman gülüşüne.
36'sı kadın. Bir numarayım ben, bir. Number one, numara uno, Cabron, Neo'yum, Jack Sparrow'um, V for Vendetta'yım. Yetmedi mi? Brazzers'taki kel adamım. Legolas'ım lan. Siz şu numarayı alın. Bakın bende daha ne numaralar var. Eller yukarı. Donlar aşağı. Don mu dedim ben? O kadar da çalışmıştım ya. Sen de ilk seferinde söyletmedin lafı.
Başrol değil ki. Frodo olacak o.
Legolas'ım ya. Onu daha çok seviyorum. Bir insan evladı kendini Frodo'ya benzetir mi? Allah aşkına Frodo ne lan? Götü yere yakından korkacaksın kadın. Çocuklar duymasındaki Çaycı Hüseyin bile daha karizmatik ondan ya. Hı! Hop! Lan! Dikkat! Eşek arısı. Sokabilirdi ama kanadından vurdum, artık zararsız.
James McAvoy mu kesildin oğlum sen bizim başımıza? Wanted mı çekiyorsunuz lan siz burada?
Yağmur mu çiseliyor? Yoksa daha kötüsü biri konuşurken tükürüyor.
Ulan adam Hafize Ana gibi parayı göğsüne yerleştirdi ya. Resmen üzerimize östrojen fışkırttı.
Böyle komutan mı olur ya?
Ha. Bak bak bak, konsantre ol.
Reis o nasıl bir teknik ya?
Elimde bankanızdaki tüm paradan daha değerli bir maden var. Kurşun madeni.
Güvenlik.
Her şeydir aman güvenlik tabii. Hemen güvenlik, gerisi teferruat. Tamam. Nereden alınıyor sıra numarası?
Şu. Aman Allah'ım. Terlemişsin sahip. Üfleyeyim mi? Efil efil. Pişik mişik olursun maazallah, sonra yatırıp pudralamak zorunda kalırız. Biz de insanız. Üfleyeyim ne olur üfleyeyim.
Borçluyum kardeşim. Eyvallah.
Tabancaların iki tanesi çalışmıyor zaten. Kalanları dönüşümlü aramızda kullanıyoruz. Televizyonda kendini dağ bayıra salıp çişini içen adamın hayatını şehrin göbeğinde yaşıyoruz sayende. Cesaret amına koyayım, cesaret.
Ben Feyyza'yı odasında bekleyeyim.
Gangsterler ne amına koyayım he? Dizi ismi olsa 13. bölümü göremez. Gangsterler diye çete ismi mi olur?
Buradan.
İndir beni! Bir tane şekilli cümle söyleyeceğim diye girdiğim hallere bak ya. Bas. Sıra numarası alıp banka mı soyulur amına koyayım?
3, 9,
10.
Kuşlar?
Sen kuşları boş ver beyler.
Yapma. Yapma. Öyle değil. Olay. Dur, dur, dur. Yapma.
Kalibrasyonunu sikeyim senin ben.
İşte bak. Tanesi 20 liradan iki alana bir bedava diye silah alırsan böyle olur. 40 yapıyor. İkisi 40 yapıyor.
Bir kuryeliğimiz eksikti amına koyayım.
Bana mı? İcra celbimi, arama emrimi kim göndermiş?
Çalışmıyor zaten. Kalanları dönüşümlü aramızda kullanıyoruz. Televizyonda kendini dağ bayıra salıp çişini içen adamın hayatını şehrin göbeğinde yaşıyoruz sayende. Cesaret amına koyayım, cesaret.
Yürü git yürü. Bak bilmiyorum deme, çakarım ağzına bir tane. Bilmeyen adamın yapacağı işler değil bunlar. Lan yürü git lan yürü. Lan sen TDK'ya da mı itlik yapıyorsun? İtlik mi yapıyorsun lan sen TDK'ya? Yürü.
Amına kodumun evi dökülüyor lan. Adam gibi bir baskın bile yapamıyorsun.
Ulan bu yaşta çocuğa nasılsın dersin. O da sana cevap olarak teşekkür ederim efendim siz nasılsınız der. Bizimkine geçen bir arkadaşım nasılsın dedi. Taşaklarım ağrıyor dedi lan kadına.
Vay terbiyesiz çocuk. Vay.
Adamın içindeki kadına seslendim, yumuşadı, dayaktan kurtuldum lan. İyiymiş bu. Çok güzelmiş. Anam benim anam.
Beni boş ver. Biraz da seni tanıyalım. Neden tesisatçılık?
Boru döşemeyi seviyorum be kanki. Ne yaparsın?
Ya intihar edemiyorum günah diye. Yoksa sokacağım şu makası böğrüme, o olacak. Ya sigaraya alkole başladım. Arabaları deli gibi süratli kullanıyorum. Tren raylarında yatıyorum. Öldürmeyen Allah öldürmüyor işte. Öldürmüyor. Koltuk altından başlayalım mı?
Hey! Lan küme düşmek üzeresin, hala şampiyonluk kovalayan takım kadar efor sarf ediyorsun. Vazgeçmeyecek bu adam. Osasuna azmi var adamda. Bitti o iş, bitti!
Gel, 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 gel. Hadi. Kedi mi lan o?
Yüz kızartıcı suç makinesi ya. Senin
Efendim bir emriniz var mı?
Ne emri lan amına koyayım? Kendi çocuğuma mı sıktırayım?
Şikayet edeceğim sizi.
Beyefendi, 7 yıldır bu işteyim. Bir kişiye lan demedim. Ama şu anda size orospu çocuğu demek üzereyim. O eşeği getirdiniz beni.
Bir tane şekilli cümle söyleyeceğim diye girdiğim hallere bak ya. Bas. Sıra numarası alıp banka mı soyulur amına koyayım?
Şimdi ben birinizi döverken diğerleri de benim yarim gelişinden bellidir'i söyleyecek. Sadistçe mi? Evet. Sikimde mi? Hayır.
Siktirin gidin lan, sabahtan beri aynı çayı içip duruyorsunuz. 1 lira veriyorsunuz, bütün gün çay için. Al gel lan onu.
Kaçtı. Adam kaçtı. Adam kaçtı. Aa! Şimdi yarrağı yedik.
Ya bırakmam. Bırakmam.
Ya senin de amına koyayım, bu hayatın da amına koyayım lan. Annemin yanında ağlama diyor abi, Feyza'nın yanında ağlama diyor. Ben nerede ağlayacağım lan?
Size son bir sözüm daha var.
Ha söyle lan.
Artık düzgün bir işim olduğuna göre bu akşam bacınızı istemeye geliyorum. Verin uğraştırmayın. Hadi.
Lan siktir.
Abilerim, gözünüzü seveyim kıymayın bana. Hayır kız arkadaşım arabada olmasa o zaman işte ağzımı suratımı sikin. Ama racona ters abi.
Sonuçta daha fazla para düşüyor. Üzerime düşen görev ne?
Güvenliği oyalayacaksın.
Ha siktir ya. Kasak şaşırma. Adam reis değil, iş ve işçi bulma kurumu.
Bana mı seslendin?
Sana oksijen veren ağacın yaprağını sikeyim ben.
36 numara siz misiniz?
Ne 36'sı kadın? Bir numarayım ben, bir! Number one, numara uno, cabron, Neo'yum, Jack Sparrow'um, V for Vendetta'yım. Yetmedi mi? Brazzers'taki kel adamım. Legolas'ım lan.
O başrol değil ki. Frodo olacak o.
Kuşlar?
Sen kuşları boş ver beyler. Yapma, yapma. Öyle değil. Olay. Dur, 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 yapma.
Kalibrasyonunu sikeyim senin ben.
İşte bak. Tanesi 20 liradan iki alana bir bedava diye silah alırsan böyle olur. 40 yapıyor. İkisi 40 yapıyor.
Bir kuryeliğimiz eksikti amına koyayım.
Bana mı? İcra celbimi, arama emrimi kim göndermiş?
Çalışmıyor zaten. Kalanları dönüşümlü aramızda kullanıyoruz. Televizyonda kendini dağ bayıra salıp çişini içen adamın hayatını şehrin göbeğinde yaşıyoruz sayende. Cesaret amına koyayım, cesaret.
Yürü git yürü. Bak bilmiyorum deme, çakarım ağzına bir tane. Bilmeyen adamın yapacağı işler değil bunlar. Lan yürü git lan yürü. Lan sen TDK'ya da mı itlik yapıyorsun? İtlik mi yapıyorsun lan sen TDK'ya? Yürü.
Amına kodumun evi dökülüyor lan. Adam gibi bir baskın bile yapamıyorsun.
Ulan bu yaşta çocuğa nasılsın dersin. O da sana cevap olarak teşekkür ederim efendim siz nasılsınız der. Bizimkine geçen bir arkadaşım nasılsın dedi. Taşaklarım ağrıyor dedi lan kadına.
Vay terbiyesiz çocuk. Vay.
Adamın içindeki kadına seslendim, yumuşadı, dayaktan kurtuldum lan. İyiymiş bu. Çok güzelmiş. Anam benim anam.
Beni boş ver. Biraz da seni tanıyalım. Neden tesisatçılık?
Boru döşemeyi seviyorum be kanki. Ne yaparsın?
Ya intihar edemiyorum günah diye. Yoksa sokacağım şu makası böğrüme, o olacak. Ya sigarayı alkole başladım. Arabaları deli gibi süratli kullanıyorum. Tren raylarında yatıyorum. Öldürmeyen Allah öldürmüyor işte. Öldürmüyor. Koltuk altından başlayalım mı?
Hey! Lan küme düşmek üzeresin, hala şampiyonluk kovalayan takım kadar efor sarf ediyorsun. Vazgeçmeyecek bu adam. Osasuna azmi var adamda. Bitti o iş, bitti!
Gel, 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 gel. Hadi.
Kedi mi lan o?
Yüz kızartıcı suç makinesi ya. Senin hesabını.
Efendim bir emriniz var mı?
Ne emri lan amına koyayım? Kendi çocuğuma mı sıktırayım?
Şikayet edeceğim sizi.
Beyefendi, 7 yıldır bu işteyim. Bir kişiye lan demedim. Ama şu anda size orospu çocuğu demek üzereyim. O eşeği getirdiniz beni.
Bir tane şekilli cümle söyleyeceğim diye girdiğim hallere bak ya. Bas. Sıra numarası alıp banka mı soyulur amına koyayım?
Şimdi ben birinizi döverken diğerleri de benim yarim gelişinden bellidir'i söyleyecek. Sadistçe mi? Evet. Sikimde mi? Hayır.
Siktirin gidin lan, sabahtan beri aynı çayı içip duruyorsunuz. 1 lira veriyorsunuz, bütün gün çay için. Al gel lan onu.
Kaçtı. Adam kaçtı. Legolas'ım. Onu daha çok seviyorum. Bir insan evladı kendini Frodo'ya benzetir mi? Allah aşkına Frodo ne lan? Götü yere yakından korkacaksın kadın. Çocuklar duymasındaki çaycı Hüseyin bile daha karizmatik ondan ya. Hı! Hop! Lan! Kaç! Eşek arısı. Sokabilirdi ama kanadından vurdum, artık zararsız.
James McAvoy mu kesildin oğlum sen bizim başımıza? Wanted mı çekiyorsunuz lan siz burada?
Yağmur mu çiseliyor? Yoksa daha kötüsü biri konuşurken tükürüyor.
Ulan adam Hafize Ana gibi parayı göğsüne yerleştirdi ya. Resmen üzerimize östrojen fışkırttı.
Böyle komutan mı olur ya?
Ha. Bak bak bak, konsantre ol.
Reis o nasıl bir teknik ya? Elimde bankanızdaki tüm paradan daha değerli bir maden var. Kurşun madeni.
Güvenlik.
Her şeydir aman güvenlik tabii. Hemen güvenlik, gerisi teferruat. Tamam. Nereden alınıyor sıra numarası?
Şu. Aman Allah'ım. Terlemişsin sahip. Üfleyeyim mi? Efil efil. Pişik mişik olursun maazallah, sonra yatırıp pudralamak zorunda kalırız. Biz de insanız. Üfleyeyim ne olur üfleyeyim.
Borçluyum kardeşim. Eyvallah.
Tabancaların iki tanesi çalışmıyor zaten. Kalanları dönüşümlü aramızda kullanıyoruz. Televizyonda kendini dağ bayıra salıp çişini içen adamın hayatını şehrin göbeğinde yaşıyoruz sayende. Cesaret amına koyayım, cesaret.
Ben Feyyza'yı odasında bekleyeyim.
Gangsterler ne amına koyayım ha? Dizi ismi olsa 13. bölümü göremez. Gangsterler diye çete ismi mi olur?
Buradan.
İndir beni!
Bir tane şekilli cümle söyleyeceğim diye girdiğim hallere bak ya. Bas. Sıra numarası alıp banka mı soyulur amına koyayım?
3, 9,
10.
Kuşlar?
Sen kuşları boş ver beyler. Yapma. Yapma. Öyle değil. Olay. Dur, dur, dur. Yapma.
Kalibrasyonunu sikeyim senin ben.
İşte bak. Tanesi 20 liradan iki alana bir bedava diye silah alırsan böyle olur. 40 yapıyor. İkisi 40 yapıyor.
Bir kuryeliğimiz eksikti amına koyayım.
Bana mı? İcra celbi mi? Arama emri mi? Kim göndermiş?
Çalışmıyor zaten. Kalanları dönüşümlü aramızda kullanıyoruz. Televizyonda kendini dağ bayıra salıp çişini içen adamın hayatını şehrin göbeğinde yaşıyoruz sayende. Cesaret amına koyayım cesaret.
Yürü git yürü. Bak bilmiyorum deme, çakarım ağzına bir tane. Bilmeyen adamın yapacağı işler değil bunlar. Lan yürü git lan yürü. Lan sen TDK'ya da mı itlik yapıyorsun? İtlik mi yapıyorsun lan sen TDK'ya? Yürü.
Amına kodumun evi dökülüyor lan. Adam gibi bir baskı.
Gül gül aman gülüşüne.
36'sı kadın. Bir numarayım ben bir. Number one. Numara uno. Cabron. Neo'yum. Jack Sparrow'um. V for Vendetta'yım. Yetmedi mi? Brazzers'taki kel adamım. Legolas'ım lan. Siz şu numarayı alın. Bakın bende daha ne numaralar var. Eller yukarı. Donlar aşağı. Don mu dedim ben? O kadar da çalışmıştım ya. Sen de ilk seferinde söyletmedin lafı.
Başrol değil ki. Frodo olacak o.
Legolas'ım. Onu daha çok seviyorum. Bir insan evladı kendini Frodo'ya benzetir mi? Allah aşkına Frodo ne lan? Götü yere yakından korkacaksın kadın. Çocuklar duymasındaki Çaycı Hüseyin bile daha karizmatik ondan ya. Hı! Hop! Lan! Dikkat! Eşek arısı. Sokabilirdi ama kanadından vurdum, artık zararsız.
James McAvoy mu kesildin oğlum sen bizim başımıza? Wanted mı çekiyorsunuz lan siz burada?
Yağmur mu çiseliyor? Yoksa daha kötüsü biri konuşurken tükürüyor.
Ulan adam Hafize Ana gibi parayı göğsüne yerleştirdi ya. Resmen üzerimize östrojen fışkırttı.
Böyle komutan mı olur ya?
Ha. Bak bak bak, konsantre ol.
Reis o nasıl bir teknik ya? Elimde bankanızdaki tüm paradan daha değerli bir maden var. Kurşun madeni.
Güvenlik.
Her şeydir aman güvenlik tabii. Hemen güvenlik, gerisi teferruat. Tamam. Nereden alınıyor sıra numarası?
Şu. Aman Allah'ım. Terlemişsin sahip. Üfleyeyim mi? Efil efil. Pişik mişik olursun maazallah, sonra yatırıp pudralamak zorunda kalırız. Biz de insanız. Üfleyeyim ne olur üfleyeyim.
Borçluyum kardeşim. Eyvallah.
Tabancaların iki tanesi çalışmıyor zaten. Kalanları dönüşümlü aramızda kullanıyoruz. Televizyonda kendini dağ bayıra salıp çişini içen adamın hayatını şehrin göbeğinde yaşıyoruz sayende. Cesaret amına koyayım cesaret.
Ben Feyyza'yı odasında bekleyeyim.
Gangsterler ne amına koyayım ha? Dizi ismi olsa 13. bölümü göremez. Gangsterler diye çete ismi mi olur?
Buradan.
İndir beni! Bir tane şekilli cümle söyleyeceğim diye girdiğim hallere bak ya. Bas. Sıra numarası alıp banka mı soyulur amına koyayım?
3, 9,
10.
Kuşlar?
Sen kuşları boş ver beyler. Yapma.
Yapma.
Öyle değil. Olay. Dur, dur, dur. Yapma.
Kalibrasyonunu sikeyim senin ben.
İşte bak. Tanesi 20 liradan iki alana bir bedava diye silah alırsan böyle olur. 40 yapıyor. İkisi 40 yapıyor.
Bir kuryeliğimiz eksikti amına koyayım.
Bana mı? İcra celbi mi? Arama emri mi? Kim